Herkese selam, merhabalar. Ee, bugün ne yapacağız? Yolcu limanı ve Kınıklı sahili düzenleyeceğiz. Evet, burayı uzun zamandır ellemiyordum. Burası unutulmuş bir bölge gibiydi. Ee, şimdi ise burayı önceden tasarlamadım. Gayet doğal bir şekilde e, yapacağım. Şu kısmı e, şöyle sahil boyunca park yapmayı düşünüyorum. Liman. E, limanı da bakalım. Nereye yapabiliriz? Ona bir bakalım. Kargo, bu kargo tamam, bu yolcu limanı. Evet. Limanı. Bu taraf kargo limanı yapmıştık. Ee, şuraya bir yere olmuyor tabii ki. Böyle buralarda da olsun istemiyorum. Ee, ulaşım sıkıntı oluyor daha sonrası için. Burada şöyle acaba çok yoğunluğu olur mu ya? Şöyle şuraya yapsak. Şöyle. Burası iyi gibi oldu. Yani en olur şehrin en orta merkezi burası var bir de ayrıyetten ama burası bu yolu uz- uzak oluyor. Şu taraf daha gelişmedi. Belki de geliştiremeyeceğim o tarafı. O yüzden yapmak uygun olmaz gibi. Ama herhalde şurası iyidir. Evet, hayırlı olsun kargo limanımız, şey yolcu limanımız arkadaşlar. Şimdi ekstra demiş ama biz gerçi boşuna yaptık. Ekstra bir şey yapmayacağız. O zaman yolcu limanımızın ee, gemilerini, hatlarını yapalım. Birincisi buradan gelecek. Ee, biraz sıkışık bir şekilde dönecek ama belki ileride daha da düzenlerim onu. İkinci hattım da buradan gelecek. Ve buraya ve başka da yok zaten gemi hattımız. Evet arkadaşlar, hayırlı uğurlu olsun. İki tane gemi hattımız var. Ee, kargolarına bakayım. Onlara ne demişim? Batı ve kuzey diye yazmışım. Batı bu taraftır muhtemelen. Kuzey de o taraftır. Ee, kuzey değil aslında. Güney ya. Niye ben onu kuzey yazmışım? Onu düzeltelim hemen. Güney kısım. Güneyden geliyor çünkü. Ee, ikincisi batı. Batı ne diyelim? Batı bir diyelim buna. Buna da güney ee, Barbaros Hayrettin Paşa. Geminin adı bu şekilde olsun. Bunun rengini açık bir renk yapalım. Bunun batıdan gelen de şöyle kırmızı olsun, pembe olsun. Onu da o şekilde planladık arkadaşlar. Zaten e, yakınlarda şurada metro hattım var ve otobüste geçiyor. E, aktif bir yer. Başka ekleyeceğim bir şey yok zaten buraya. Neymiş? Transit terminal. Hmm, bu neymiş? Ona da bakacağım sonrası için. Evet, şimdi parkımızı planlayalım. Hem bisiklet yolu olsun istiyorum, hem de yaya yolu olsun istiyorum. Ee, şöyle yapalım. Ha, ikisi birlikte de varmış. Çok iyi, çok güzel. Tamam. Ee, şuradan başlayalım. Evet, haydi bakalım. Bisiklet ve park yolu yapıyoruz. Ee, biraz daha içerilere girelim. Şöyle. Evet. Aynen şu beyaz hat üzerine devam edelim. Nereye kadar geleceğiz? Evet. Ve burada artık stoplayalım. Bunu acaba içeriye doğru yapabiliyor muyuz? Aa, yapabiliyormuşuz. Güzel. Tamam, oldu. Biraz burada su giriyor ama. Evet, şu şekilde oldu arkadaşlar. Hemen burada da yine karşılığını verelim. Burada nasıl yapabiliriz? Şöyle. Tamam, ışık olsun. Zaten çok trafiğin aktığı bir yer, bir bölge değil. O yüzden çok sıkıntı olmaz bizim için. Ee, buradan da şöyle yukarıya doğru bir yol verelim. Ama eğimden dolayı istediğimiz gibi olmuyor. Aynen, aynen hocam, bu şekilde. Burada da yine aynı şekilde şöyle yapalım. Bunu da şöyle. Tamamdır. Evet, şu şekilde yaptık. Şimdi burayı doldurmamız gerekir. Ee, palmiye ağaçlarımız vardı. Heh, şundan yapmak istiyorum. Biraz boyutları büyük olsun. Şöyle, hatta şunu seçelim de. Evet.
İnsanlar burada doğa yürüyüşü yapsınlar. Dolaşsınlar, nefes alsınlar. Bakın hatta başladılar bile e, kullanmaya. Evet. Buraya kadar yapalım bunu. Su var diyor. Nerede su varmış ya? Hı. Evet. Tamamdır. O kenarı hallettik. Bir de ne yapalım? Ee, aralara park atacağım. Ayrıca içeriden de bir yürüyüş yolumuz olsun. Mesela şuradan başlasın. Evet. Böyle. Şöyle devam etsin. Gelsin, gelsin, gelsin. Bu şekilde devam etsin. Evet. Ben şuradan da bağlantı alalım bir tane. Tamam. Yine şu aralardan da bir bağlantı sağlayabilirsek çok güzel oldu. Evet. Şimdi ee, biraz aradaki mesafeyi açalım. Yapabilirsek şuralara da bank koyalım. Evet. Evet, çok hoş oluyor arkadaşlar. Evet.
Evet, bu kadar yeterli bence. Bakayım bayağı da yapmışım. Biraz da şu taraf yapalım. Şöyle. Evet. Bu sırada banklarımız var. İsteyen oturup dinlenebilir buralarda. Ee, şöyle şunlardan koyalım istedim. Tamam, bundan çok da yani büyük, hoş durmuyor bence. Bunlardan tek tek atacağım. Hı. Ondan sonra şöyle bir şeyler satın almak isteyenler için şöyle panayır alanı gibi olabilir şu bölge. Evet. Biraz da bu taraf yapalım. Başka bakalım ne yapabiliriz? Park tabii ki de. Hı. Şu aralara da park atalım birer tane. Şöyle çocukların eğleneceği park alanlarından olsun. Güzel. Bir konteyner olsun. Biraz daha şuralara yakın olsun. Evet. Ondan da yaptık. Evet. Tamamdır. Başka? Şimdi ağaçlandırabiliriz bu bölgeyi. Mesela hmm, yol boyunca sık şöyle. Buradan başlasın. Aa, güzelmiş bu da.
Şöyle gelsin. Güzel. Yine alt taraftan devam edelim. Evet. Şuralarda boş var. Buralara da bir oyun parkı falan ekleyebilirim aslında. Neredeydi o? Şurada mıydı? Mesela şöyle bir, birer tane olsa yeterli. Hatta buranın alanını da değişik yapalım ki oyun parkı oldu belli olsun. Şöyle olsun. Şöyle. Ah, tekrar yapalım ondan bir tane. Evet. Otopark da yapalım. Buralar belki gelenler olur. Kalabalık olur. Geniş alanlara şöyle otopark yapabilirsem. Bunlar da hep sığmıyor ama şu alan yok. Şuraya sığabilir belki. Şöyle, şöyle otopark yapalım böyle de. Tamam. Şimdi ne yapalım biliyor musunuz arkadaşlar? Bir şu üst sırta bir ağaç çekmek istiyorum ben. Ama da yine şunlardan olsun.
Hmm. Evet. Evet, burayı da hallettik arkadaşlar. Şuraya da yine otopark yapalım. Şöyle. Başka ekleyeceğim. Sadece bir de mesela şu alana şundan ekleyebiliriz bir tane. Bir tane buradan eklesek. Güzel oldu. Fena durmuyor. Neyse. Ağaç, ağaçlık oldu gibi. Ee, bir de ne yapacağım? Motobisiklet, ee, bisiklet park alanları kurmadık. Şuraya bir tane kuralım. Bir tane şu araya atalım. Bir tane buraya koyalım. Tamamdır. Güzel oldu bence ya. Bol bol yeşil, yeşil alan oldu. Bakalım kullananlar da var. Evet, bakın.
Yeah.
Kullananlar da var yani.
Hı hı.
Ne güzel.
Hı?
Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın.